Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler olsun, günaydınlar olsun. Sabahınız hayırlı, çok güzel olsun. Cenab-ı Allah bugün cuma herkesin evine öyle bir bereket versin ki bu cumalar bize hürmetine öyle bir bereket versin ki helalından versin, haramdan uzak etsin, helal yedirmeyi nasip etsin, huzurlu günlerde bereketimizi versin umarım Allah'tan dileklerimiz odur. Benim evime de, YouTube'da izleyen arkadaşlarımın evine, izlemeyen arkadaşlarımın evine, bütün Peygamber Efendimiz ümmetlerinin evlerine güzel Rabbim rızıklar versin, huzurlar ve bereketler versin. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız Songül şefinizi bugün tepsi kebabı yapacağım. Onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki YouTube açmışım. İyi ki sizlerle sohbet ediyorum. Canlı canlı sanki sohbet ediyorum arkadaşlar. Buna emin olun. Şimdi tarifime geçelim. Şöyle arkadaşlar, 1 kilo kuşbaşı. Şimdi ben bunu düdüklüde haşlayacağım. Çiğden koyduğum zaman güzel olmuyor eti. Eti önce pişirin arkadaşlar. Şöyle 1 kilo patates. 2 kilo patlıcan. 1 dolu kaşık salça. 1 su bardağı sıvı yağ. Pul biber, tuz, karabiber, kimyon, az da kekik koyacağım. Üzerine sepeceğim. Bir baş sarımsak. 2 adet kapya biber. Bir 6-7 tane ince kıl biber. 1 kilo da domates kabuğunu soydum arkadaşlar. Önce ben eti düdüklüde mühürleyeceğim. Mühürledikten sonra bir bardak suyla, sıcak suyla haşlayacağım. Haşladıktan sonra o suyuyla tepsi kebabımın içerisine alacağım. Çünkü eti haşlamadan koyduğumuz zaman çiğden güzel olmuyor arkadaşlar. Patlıcanı da yıkadım önce. Yıkadıktan sonra şöyle soyacaklar. Kabuğu kalmayacak. Çok az kalacak arkadaşlar. Çünkü kabuklu yakışmıyor. Şöyle bakın. Çok az kalıyor kabuğu. Fazla kabuk bırakmayacağım. Bunları da güzelce ben yıkıyorum. Benim de o şeyim var. Yani yıkamadan bir şeyi soymam, doğramam. Çünkü içine geçiyor. Şöyle bakın. Bunları hep soyacağım. Arkadaşlar. Şu biberimi şuraya alayım. Şu tezgahımı önce bir açayım.
Sarımsakları da minik minik doğrayacağım. Rendelemeyeceğim. Şöyle tuzladım. Bakın küp küp doğradım. Patlıcanları tuzladım. Böyle tuzlu da tuzla duracak. Biraz tuzla beklesin, sonra su koyacağım. Kara suyu çıksın. Et de burada. Bakın. İyice kavurdum. Hiç şeyi kalmadı. Yağsız. Dibinde suyu falan kalmadı. Şimdi buna ben bir su bardağı su koyacağım. Haşlayacağım. Şimdi ben buna bir bardak su koydum. Bir bardak suyla pişireceğim. Bunu ben burada 20 dakika kısık ateşte pişecek. Şimdi patatesleri küp küp doğrayacağım. Büyükleri 3'e, küçükleri 2'ye. Şöyle. Tezgahım oynamasın diye kameram sallanmasın. Ağır ağır yapıyorum. Şöyle bunları da doğrayacağım. Suyun içine alacağım. Şimdi kapya biberleri de küp küp doğrayacağım. Umarım arkadaşlar severek izliyorsunuzdur. Ben sizlere bu yemekleri severek çekiyorum YouTube arkadaşlarıma. Beni izleyen arkadaşlara severek yemek yapıyorum. İnşallah sizler de severek sonuna kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Bütün herkese buradan selam olsun. Selamlarımı sunuyorum. Biberler de, kıl biberler de ince ince, küçük küçük doğradım. Çünkü biberin büyüğü fazla içinde güzel yakışmaz. Bakın. Bunları da doğradım.
Şimdi domatesleri aynı şekilde doğrayacağım. Domateslerin de yine kabuklarını soydum. Kabuksuz. Tepsi kebabına domates çok yakışıyor arkadaşlar. Zaten patlıcana domates yakışıyor. Şu başını alayım. Bunları da aynı şekilde. Bakın arkadaşlar. Eti de haşladım. Eldivenlerimi taktım. Şimdi böyle sarımsağını aldım. Sıvı yağını da. Baharatlar da. Şöyle bir kaşık salçayı bir bardak suyla açtım. Onu da döktüm. Şimdi ben bunu harmanlayacağım elimle. İyice birbirine sarsın, özleşsin. Baharatı falan. Domatesi. Eti birbirlerine kardeş olsunlar. Ben bunu ağzını folyoyla kapatacağım. Fırını açtım, ısınıyor. 250 dereceye. Fırına koyduğum zaman hiç ağzını daha açmayacağım arkadaşlar. Ta ki fırından alana kadar.
Hepsi birer kilo. Sade patlıcan 2 kilo. Et, patates. Sizler bu kadar yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yarım kilo etle borcamda yapabilirsiniz. Yarım kilo patates, 1 kilo patlıcan, yarım kilo domates. Onu evinizde yani bu tarifi küçültebilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Şöyle eti falan her tarafına değsin. Çünkü servis yaptığım zaman birine fazla birine eksik gitmesin. Tamam. Bakın. Şimdi ben bunu fırına üzerini folyoyla kapatacağım.
Kimin kız bu dünyası?
Bu tamam. Güzel folyoladım. Her tarafını kapattım. Şimdi ben bunu 250 derece fırına koyacağım. Tam ortaya koydum. Arkadaşlar. Orada pişsin. Patlıcanı fırında pişiyor arkadaşlar. Bakın. Patatesler yumuşamaya başlamış. Kaynıyor. Bir yarım saat daha pişse hemen hemen yani pişmiş. Baktım çatalla. Burada da pilav koydum. Pirinç pilavı yapıyorum. Arpa şehriye çorbası. Bugünkü menülerimde böyle yanına cacık yapacağım. Pilavım kanalımda var. Bakabilirsiniz tariflerine. Her çeşit pilavım var kanalımda arkadaşlar. Oradan merak ederseniz, eğer yapmak isterseniz, bakmak isterseniz kanalımda var, bakabilirsiniz. Ben cacığıma geçeyim. Şöyle bakın. Şeyi açtım ağzından, kağıdını.
Şimdi de böyle folyoyu açtım. 10-15 dakikada böyle ağzı açık pişsin, daha güzel oluyor. Çünkü bayağı pişmiş. Yumuşacık olmuş. Tepsi kebabım pişti arkadaşlar. Şimdi alıyorum. Şöyle. Bakın. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel lokum gibi olmuş. Bir çatal aldım, baktım. Pişmiş. Hatta patlıcanlar ezilmişler. Öyle pişmiş, lokum gibi arkadaşlar. Çok harika. Tepsi kebabım da pişti. Biraz böyle serinlensin. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Suyu da o kadar özleşmiş ki. Patates olduğu için içinde özleşiyor arkadaşlar. Bakın. Siz de görüyorsunuz. Tepsi kebabım çok harika oldu. Görünüşte zaten çok, tadına da baktım. Tuzu falan tam ayarda. Çorbam burada pişti. Pirinç pilavım da pişiyor. Suyunu çekiyor. Yanına cacık yaptım şöyle. Bakın. Cacığım da burada. Bugünkü menüm de bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Songül şefinizi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. İzleyip izlemeyen arkadaşlardan da Allah razı olsun. Menfaat için değil. Biz bu yola çıktığımız için hani sizler abone olursanız, sizler yorum yaparsanız, sizler beğenirseniz biliyorsunuz siz de YouTube öyle ilerlettiriyor bizleri. Onun için hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Bereketli kalın.